Koray Bey, merhaba.
Ya ev bulamıyoruz.
Ev bulmak için dedektif olmanıza gerek yok. Gelin ben size ev alma sürecini anlatayım. Koray, tekrardan hoş geldin Eindhoven'a. Özlemişsindir.
Hoş buldum. Bayağı zaman oldu. Buradayım. Bu sefer dedektif olarak geldim.
Evet.
Çünkü ev almak isteyenlerin gözünden hani bir dedektif olarak o süreci insanlara göstermek istedim aslında. Ne kadar zor bir süreç olduğunu, belki bir dedektifin bile altından kalkamayacağı şekilde. Aslında ipuçları çok fazla ama bütün o ipuçlarını birleştirip hani ev almak da aslında kolay değil. Peki bu durumda hani emlakçının rolü ne oluyor? Emlakçı gerçekten gerekli mi bu?
Yani şöyle söyleyeyim, biraz hızlı e, giriş yaptık. Emin olun bu e, sektörde dedektif olmanıza gerek yok ev sahibi olmak için. Biz müşterilerimizi beş etapta e, ev sahibi yapıyoruz. Yani siz sordunuz bana emlakçı gerekiyor mu diye. Biz bunun sorusunun ya da cevabını vermiyoruz.
İzleyiciye bırakalım takdiri.
Yani tabii ki şöyle oluyor. Biz anlatıyoruz süreci, neler yaptığımızı. Sonra bu takdiri müşterilerimize bırakıyoruz. Emlakçıyla çalışıp çalışmamasını. Ama şöyle bir durum var. Şu an ortalama ev fiyatları Eindhoven'da dört yüz seksen bin euro. Telaffuz ederken bile zorlanıyorum. Yani böyle bir büyük bir yatırım yaparken bunu profesyonel bir emlakçıyla yapmak gerçekten müşterilerimizi A'dan Z'ye rahatlatıyor. Yani bunun sonuçlarını, geri dönüşlerini her zaman alıyoruz. İstersen direkt bu beş etapta nasıl ev alırız onu anlatalım. Birinci adım en önemli adımlardan birisi olabilir. Tanışma. Tanışma bu bildiğimiz kahve içelim, muhabbet edelim. Tabii onu da yapıyoruz. Ee, sizin kriterleriniz nedir? Yani çünkü bunu birazdan belki biraz daha e, açabilirim. Biz kriterlere bakıyoruz. Yani hangi bölgede ev almak istiyorsunuz? Apartman mı istiyorsunuz? E, Zemin evi mi istiyorsunuz? Üç odalı mı olması gerekiyor? Çatısı olsun mu? Bahçesi olsun mu? Bunlar çok önemli kriterler. Çünkü biz bu kriterleri yazıyoruz. Yazıyoruz ki unutmayalım. Yazıyoruz ki emosyonel bir karar vermeyelim diye. Bu kararı biz vermiyoruz ama müşterilerimiz bu emosyonel kararı çok hızlı verebiliyor. Biz onları deneyimimizden bildiğimiz için burada onları doğru yönlendiriyoruz. İstersen bir örnek verebilirim. Bir müşterimiz bize bir ev gönderiyor. Bakıyoruz, diyoruz ki ya kriterlerinize uymuyor ama Yücel Bey biz bu evi çok beğendik, bakalım. Gidiyoruz, bakıyoruz. Hala da o beğenildiğini söylüyorlar. Neyi beğendiğinizi soruyoruz. Ya işte mobilyaları güzel, evin dekoru güzel. Ya hepsi gidiyor.
Onların hepsi gidecek zaten.
Hepsi müşterinin. Yani ondan sonra diyoruz ki bakın biz görüştük. Yani ya da kriterleriniz de değişmiş olabilir ama kriterler kolay kolay değişmiyor. Biz o zaman diyoruz ki Burada siz emosyonel davranıyorsunuz. Gördüğünüz unsurların hepsi mobilya veya dekor. Bu zaten istediğiniz evde bunu yapabilirsiniz. Sizin kriterleriniz bunlar, bunlar, bunlar. Ondan sonra aslında rasyonele geçiyorlar. Diyorlar haklısınız. Bu gerçekten beğendik ama o kriterlerimize uymuyor. Biz devam edelim ev e, aramaya. Yani bu yönden aslında biz tanışma diyoruz. De karşılıklı güven e, oluştuğu zaman biz ikinci etaba geçiyoruz. Bu da hesap kitap. Yani bütçe belirlemesi. Biz hesap yapmadan e, sahaya inmeyiz. Yani çünkü bütçemizi bilmemiz gerekiyor. Hem teklif verirken e, limitlerimizi, ipotek range'lerimizi bilmemiz gerekiyor. Hem de müşterinin işte maksimum ipotekte ne kadar aylık ödemesi gerekiyor, kaç sene olması gerekiyor, faizler nedir? Yani bu da müşterimizi biraz daha rahatlatıyor. Çünkü A'dan Z'ye o bütçeyi biz konuşuyoruz, e, kararlaştırıyoruz. Ona göre de üçüncü adıma geçiyoruz. Bu da sahaya inme, yani e, ev gezmeleri ve technical inspection.
Siz gidiyorsunuz değil mi müşteriyle birlikte?
Tabii tabii her zaman e, biz müşterilerimize eşlik ediyoruz. Aslında burada bizim en çok faydamız oluyor müşterilerimize. Çünkü biz diyoruz ki siz daha çok evin genel durumuna bakın. Yani biraz daha e, duygu tarafı. Siz burada yaşamak istiyor musunuz? Evi beğendiniz mi? E, hissiyatınız nedir? Biz daha çok müşteriyi o tarafa yönlendiriyoruz, duygu tarafına. Biz de daha çok rasyonel, teknik tarafına yoğunlaşıyoruz. Yani akarı kokarı var mı? Mutfak, banyo, bahçe ne zaman değişmiş? Gözümüze farklı noktalarda yani bize soru işareti, şüphe uyandıran noktalar var mı, yok mu? Onun yanında da tabii ki bu documentation dediğimiz bütün paperwork, onları inceliyoruz, bakıyoruz her şey total picture dediğimiz hepsi, yani içimiz rahat ediyorsa etmediği noktaları da emlakçıyla görüşüyoruz, müşterimizle görüşüyoruz.
Karşı tarafın emlakçısı.
Tabii tabii orada biz gene gereken çok önemli sorularımız oluyor. Onları paylaşıyoruz. Bunları yaptıktan sonra aslında direkt dördüncü etaba geçmiş oluyoruz. Bu da bizim aslında uzmanlığımızı gerektiren bir durum. Bu da teklif verme aşaması. Bu da dördüncü etap oluyor. Burada iki unsura çok dikkat ediyoruz. Birincisi evin gerçek pazar değeri nedir? Yani evin bir çıkış fiyatı var. Asking price dediğimiz. İkincisi de valuation price. Yani specialistin değerlendirdiği pazar fiyatı. Çünkü bu neden önemli? Bankalar pazar fiyatına bakıyor. Asking price daha düşük olsa da o pazar fiyatı, valuation price, bankalar onu yüzde yüz karşılıyor. Yani örnek veriyorum, bir ev beş yüz bin euro asking price ise, valuation price'ı beş yüz elli bin ise banka beş yüz elli bin euroya kadar kredi veriyor. Yani biz bunu belirliyoruz. Bu demek değil ki beş yüz elli bin euroya kadar biz e, teklif vermek zorundayız ya da mecburuz. Böyle değil. Bu sadece biz bunu araştırıyoruz teklif vermeden önce. İkincisi de biz her zaman sahada olduğumuz için çoğu emlakçıyı tanıyoruz. Neredeyse günübirlik çalışıyoruz.
Bir de bunlar yaptığımız bütün adımları biliyor. Ne söylüyorsak biz zaten onu her zaman yerine getiriyoruz. Teklif verirken de arıyoruz. Diyoruz ki e, durum nedir? Beklentiler nedir? Tabii biraz etik olduğu için bu konuya e, çok giremiyorum. Ama şöyle diyeyim, biz gereken bilgiyi emlakçıdan alıyoruz. Ki bilgiyle de biz müşterimize geri dönüyoruz. Diyoruz ki pazar fiyatı bu, emlakçının fiyatı bu. Biz bu teklifi verirsek şansımız yüzde doksan olur, yüzde doksan beş olur. Genelde o verdiğimiz teklifi de kabul ettiklerinde biz aslında beşinci etaba geçiyoruz. Bu da verdiğimiz teklif kabul olmuş oluyor. Biz sizi ev sahibi yapıyoruz.
Bitti.
Bitti. <laughs> Tabii ki bitmedi. Burada documentation dediğimiz ev satış sözleşmesindeki maddeleri inceliyoruz. Müşterimizi koruyan maddeleri ekliyoruz. Orada bir yanlışlık var mı yok mu diye onları e, kontrol ediyoruz. Biz aslında A'dan Z'ye dediğimiz süreci takip ediyoruz. Yani bu imzalar atılıyor. İmzalar atıldıktan sonra biz bu komple hazırladığımız documentation tarafını mortgage tarafına devrediyoruz.
Topu oraya veriyorsunuz.
Tabii pas aslında yani gol pası diyelim. Aynen. Onlar da tabii kendi deneyimiyle en iyi faiz ve koşullar bankada hangisi ise oraya doğru yönlendirme oluyor. Biz tabii bu süreci yine takip ediyoruz. Ta ki noter gününe kadar. Ondan önce end inspection yapıyoruz. Noterden sonra da bakıyoruz. Bakıyoruz ki sıkıntı var mı yok mu, her şey yolunda mı, her şey anlaştığımız gibi mi? Biz aslında bu süreci böyle yönetiyoruz.
Yol arkadaşı oluyorsunuz bu süreçte ama hani yol arkadaşı derken basit bir şey değil yani bu iş. Çünkü kilit noktalar var. Birincisi network. Sizin orada diğer emlakçılarla olan ilişkileriniz, bunu sıradan bireysel birisi yapamayacak bir iş bu. Strateji var burada. İşte fiyatlandırma olsun, teknik detaylara bakıp şu kadar masrafı çıkabilir ya da şu sizi rahatsız edebilir diye böyle baştan sona bir yönlendirme gerektiren bir süreç var.
Tabii biz e, teklif veriyoruz, bilgiyi alıyoruz. E, bu demek değil ki biz her zaman o teklifle devam edelim. Bazı şartlarda diyoruz ki bu ev gerçekten e, fiyatının üzerine çıkıyor. E, bir yerde duralım. Çünkü bu fiyatlara daha iyi e, evimiz olur.
Peki senin gözlemlediğin kadarıyla insanların hani en çok hata yapmaya meyilli olduğu yerler nereler? Mesela teklif verirken mi, yoksa dediğin gibi küçük detaylarına, eşyalara çok böyle beğendikleri için onlara mı çok takılıyorlar? Hemen böyle o eve illa almak istiyorum diyorlar. Hani senin böyle onları doğru yönlendirdiğin noktalar neresi?
E, bu konuyla ilgili gerçekten bir kitap e, yazabiliriz. Çok şeyle e, karşılaşıyoruz. E, ama bir iki e, örnek vermem gerekiyorsa hesapsız e, teklif verme. Yani bazen emlakçıyla çalışmayan müşterilerimiz sonradan bize durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki internet üzerinden bir hesap yapıp bir eve teklif veriyorlar. Bu gerçekten bankaya gittiklerindeki Evdeki hesap çarşıya, bu durumda bankaya uymuyor. Burada gerçekten kendilerini çok büyük rizikolar bekliyor. Kendilerini koruyan maddeleri de sözleşmeye ekletmiyorlar. Yani birden yüzde on ceza ile karşılaşabiliyorlar. Bu çok denk geldiğimiz bir hata. İkincisi de demin biraz daha bahsetmiştim, emosyonel karar vermek. Biz burada rasyonel karar vermelerini sağlıyoruz aslında kriterlerini bildiğimiz için. O doğru yönlendirmeyle doğru evi almalarını sağlıyoruz. Üçüncü de aslında bir fenomen. Şu andaki pazarda overbid gördüğünüz piyasa fiyatının üstüne yüzde beş, yüzde on koymak. Bazen karşılaşıyorum, diyorlar ki yüzde on üstünde on beş teklif verdik. Ama diyorum yani bunun zemini nedir? Nedenle bu, bu kadar? Ya çok beğendim evi cevap oluyor. Yani bu gerçekten çok büyük bir risk. Buna izleyicilerimiz dikkat etsin. Biz de bazen yüzde on teklif overbid olayında verebiliyoruz. Ama burada baktığımız unsurlar perfect house. Yani mutfağı, banyosu, bahçesi, alanı, yerleşim yeri, her yeri dört dörtlük olduğunda biz de bu teklifleri verebiliyoruz. Ama bazen direkt o hype'den dolayı bir evim olsun, nasıl olursa olsun bir yüzde on, yüzde on beş teklif verelim. Ee, sonunda bir ev sahibi olalım. O acele etme hissi oluyor, e, duygusu oluyor e, müşterilerimizde. Yani kesinlikle bu hataları yapmasınlar.
Orada bir dur demek gerekiyor ki aslında ileride daha çok başları ağrımasın.
Kesinlikle.
Ben ev sahibi olmak istiyorum ama sana gıcık bir soru soracağım. Ne kadar sürede beni ev sahibi yapabilirsin?
Ee, biz sizi bir haftada ev sahibi yapabiliriz. Ama.
Ama, aması var.
Yani bunu söylerken e, amalara geliriz. Bizim ev alım sürecimiz net ve sistematik olduğu için gerçekten biz müşterilerimizi bir hafta içinde ev sahibi yapabiliriz. Ama bazı müşterilerimiz her evi beğenmiyor. Bazı müşterilerimiz bir hafta için üç tane viewing request yapıyor. E, hızlı ev beğeniyor ya da ev görmek istiyor. Tabii bizim limitlerimiz yetiyorsa, evi beğeniyorsak biz teklif verdiğimizde zaten şanslarımız deminki ev alma sürecini anlattığımız için beş adımda. Biz zaten bu adımı her müşterimize uyguladığımız için direkt verdiğimiz tekliflerde şansımız çok yüksek olduğu için biz sizi bir hafta içinde ev sahibi yapabiliyoruz. Bu süreç e, limitlerimiz yetmeyebilir, e, evi beğenmeyebiliriz, e, isteklerimiz, kriterlerimiz çok farklı e, uçlarda olabilir. Bu tabii ki e, süreci biraz daha uzatabilir ama gerçekten çok hızlı bir şekilde sizin kriterlerinize uygun bir, yani bu, bunu çok söylüyorum, kriterlerinize uygun bir evi kısa bir sürede alıyoruz.
Bu soru aslında bizim biraz milli sorumuz oldu ama sen de çok duyuyorsundur. Tekrar ben de sormak istedim. Hollanda'da ev piyasası nereye gidiyor? Bunu öngörebilir miyiz? Hani gelecekte hangi yöne gidecek?
Futbol, politik, bir de bunun yanına ev piyasasını ekleyebiliriz kolaylıkla. Burada benim aslında iki tane çok basit enstrümanım var. Birincisi hepimizin bildiği gibi arz ve talep. Hollanda'da aşırı bir talep var. Eindhoven bölgesinde daha çok bir talep var. Çünkü burada büyük A S M L olsun, büyük international şirketleri olduğu için Bir de çok kaliteli üniversitelerimiz var. Bu talep gittikçe büyüyor. Bunun yanında da enflasyon da var. Ortalama şu an üç nokta sekiz. Tabii ileriye doğru ne olur? Çok basit soru değil ama benim deneyime baktığımızda bu iki enstrüman dengede olduğu sürece yani düşüş beklemiyorum. Bir de denge, bir sakinleşme olsa da pazarda fena olmaz. En azından müşterilerimizi daha hızlı ev sahibi yapabiliriz.
Peki işinizde en önemli unsur nedir? Mesela güven çok önemli ama bunun yanında başka şeyler de var mı?
Bence güven en önemlisi. Çünkü müşterimizin güvenini kazanmamız gerekiyor karşılıklı. Evleri satan emlakçıların güvenini kazanmamız gerekiyor. Bundan bir adım daha ilerlediğimiz zaman çalıştığımız bankaların güvenini kazanmamız gerekiyor. Bir iki günde olabilecek bir unsur değil. Bu gerçekten yıllarca süren bir konu. Birden gidebilir o güven. Bu güveni çünkü gerçekten çok iyi takip etmemiz gerekiyor. O güveni sarsmamamız gerekiyor. İkinci benim en çok önem verdiğim konu da disiplin. Bu işi seviyorsanız disiplinli olmanız gerekiyor. Hangi müşteriye hangi sözü verdiniz, hangi müşteriye ne zaman geri dönüş yapacaksınız? Yani gerçekten bu çok yoğun bir iş. Şöyle düşünmemiz gerekiyor. Onu da anlayabiliyorum. Sizin için yani emlakçı olarak her gün için içinde olduğumuz için bazı sorular bizim için çok kolay olabilir. Ama o müşterinin o andaki aklına gelen soru gerçekten onu belki o gece uyutmayacak. Çünkü çok büyük kararlar hem alımda hem satımda. Biz bunun farkında olduğumuz için yani müşteri bir sorusu olduğu zaman biz çok hızlı cevap vermek istiyoruz. Gönül rahatlığıyla o gece uyusun, yarın güne iyi başlayalım diye. Yoksa gerçekten stresli bir dönüm olabilir müşterilerimiz. O zaman ben de sana bir soru sorayım. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yapımı ev mi almak istersin veya bin dokuz yüz elli altmış yıllarında yapılan evi mi almak istersin?
Ben her zaman yenisini tercih ederim.
Bu gerçekten bu sorunun e, sorma nedenimden biri de çünkü yüzde seksen, yüzde doksan müşterilerimiz ne kadar yeni olursa e, yapılış tarihi evin o kadar iyi olduğunu e, zannetmeleri. İstersen ben bunu biraz daha açayım mı sizin için?
Vallahi merak ettim şimdi. Yani bir tongaya düşürdün beni.
bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz evleri gerçekten yapı olarak kullanılış malzemeleri olsun çok sağlam e, evler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, çok büyük ev krizi oldu. Hollanda'da, bütün Avrupa'da. bin dokuz yüz ellide altmışlarda kalite önemli değildi. Sadece hız. E, on sene içinde bir milyonun üstünde ev yapıldı. Sadece Hollanda'da. Gerçekten bana bu soruyu sorsanız ben direkt bin dokuz yüz yirminin otuzun evini seçerim. Tabii yalıtımı iyi olması gerekiyor. Bu önemli. Her evde olduğu gibi. Gerçekten burada çok büyük hatalar yapıyoruz alırken. Ama biz bu bilgiyi verdiğimiz zaman müşterilerimiz aslında başka bir gözlemle evlere bakıyorlar. bin dokuz yüz yirminin otuzun evlerine. Bunu gerçekten değerlendirsinler.
Bir yaşıma daha girdim diyebilirim yani. Bunu ilk defa senden öğrendim.
Yani böyle ileriki videolarımızda daha çok doğru bilinen yanlışlara değinebiliriz.
Arkadaşlar çok genel konulardan bahsediyoruz ama böyle çok enteresan şeyler de çıkıyor. O yüzden Bu videonun altına merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız pırlanta gibi bilgileri de öğrenmiş oluruz. Bir sonraki videolarda değil mi? Ee, beraber.
Hem müşterilerimiz hem izleyicilerimizin e, burada ele almamız gereken konular varsa onları bu video soru cevap e, şeklinde veya başka bir yerlerde o sorulara değinebiliriz.